Selam arkadaşlar. Ekrem Çetin'le Besi Hayvancılığı programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Danaların yanına geldim ve bugün hazır boşluk bulmuşken bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi keyifler yerinde. Şu anda hepsi güneşleniyor. Gevişlerini de getiriyorlar. Şöyle yakından göstereyim ben size. Durumlar böyle arkadaşlar. Arpalarımız, mısırlarımız arkada. Tam gaz, full enerjiyle besiye devam. Semirtmeye devam. Artık bunların az bir zamanı kaldı. Yoncayı tamamen kestim artık arkadaşlar. Kaba yem olarak sadece saman var önlerinde. Günlük önlerinden eksik olmuyor. Zaten çok fazla saman yemiyorlar. Saman çok sevdikleri bir kaba yem değil. Sadece ihtiyaçları kadar, işkembelerini rahatlatacak kadar, geviş getirecek kadar yiyorlar. Diğer gibi daha çok kesip yemiyorlar arkadaşlar. Bunların artık bu ay son dedik. 9. aya girdik. Artık fiyatlarda biraz daha yükselme olursa şansımıza, bahtımıza ne çıkarsa kestireceğiz. Bunlar arkadaşlar keyifleri yerinde şu anda. Havalar ısındı. Tabii bunlara baksak daha bakılır ama çok da fazla bekletmemek lazım. Çünkü bizim buralarda sıcaklık yüksek oluyor Aydın bölgesinde. Yani bunlar tekrar sıcağa bırakmamak lazım. Sıcakta bunların keyifleri bozulur. Zaten burada hava 20 dereceyi aştı. Sinekler bile çıkmaya başladı yani. Büvelek sineği de çıkmaya başladı bu arada arkadaşlar. Büvelek sineği aynı zamanda sığır sineği de deniliyor biliyorsunuz. Bilmeyenleriniz için de söyleyeyim. Tehlikeli bir sinek. Hayvanların çok korktuğu bir sinek. Korkmakta da haklılar. Çünkü hayvanları ısırdığında ciddi anlamda canlarını acıtıyor. Derilerinin altına yumurtalarını, larvalarını bırakıyor. O yumurtalar daha sonra deri altından sırtına yerleşiyor. Sırtta larva olarak büyüyor arkadaşlar. Hayvanın orada bildiğiniz şöyle büyük büyük, parmağım da kanamış bir yerden. Şöyle baş parmağım kadar bir larva oluyor hayvanın sırtında, böyle böyle kıpırdıyor yani. Delik oluşuyor. O delikten daha sonra sinek olarak tekrar çıkıyor ve bu döngü devam ediyor. Hayvan korkmakta haklı yani büvelek sineğinden. Özellikle mera hayvanlarında, meradaki hayvanlarda büvelek zamanı artık bu aydan itibaren Mart, Nisan aylarında başladı. Otlaktan çıkmalarına sebep olabiliyor hayvanların. Yani korkuyorlar, kaçıyorlar. Böyle kuytu yerlere saklanıyorlar sinekten kaçmak için. Yani ufacık sinek koskoca 700 kiloluk hayvanı korkutuyor arkadaşlar. Etkili ve tehlikeli sığır sineği, büvelek sineği. Bu zaman, yılın bu zamanlarında önlem almak gerekiyor. İlaçlarla, iğnelerle sineğe karşı, parazitlere karşı tabii önlem almak gerekiyor. Böyle kapalı damdaki hayvanlar için önlem alınıyor ama meradaki hayvanlar için biraz zor tabii. Onları yakalayıp ilaçlamak biraz sıkıntılı bir süreç olabiliyor. Özellikle sisteminiz yoksa. Benim de o konuda biraz eksiğim var.
Ama nasip olursa önümüzdeki yıl için hayvanları yakalamak için böyle rahat bir şekilde ilaçlamak için bir sistem yapacağız. Aşı yolu gibi böyle hayvan yakalamak, hayvan kilit sistemi gibi mera hayvanlarını rahat bir şekilde yakalayıp müdahale etmek için bir sistem yapacağız. Bunlar şu anda böyle besi devam ediyor. Yemliği de göstereyim. Arpa, mısır, küspe. Şuraya da biraz bakın toz soda. Aynı zamanda biraz da oraya döktüm. Çünkü kaba yem olarak yoncayı kestiğim için hayvanların belki saman tam tamına asidoz problemini engellemeye yardımcı olmaz. Olmayabilir. O yüzden yeterli olmadığı yerde hayvanlar aynı zamanda o toz sodadan da yalasınlar diye önlerine serbest döküyorum. Arada bir iki yalayan oluyor. Yani midesi ekşiyen gelip yalıyor arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Hayvanınız o toz sodayı böyle yemez yani, ondan korkmayın. Çünkü öyle lezzetli bir şey değil. Sadece ihtiyacı olduğu kadar gelir yalar. Bunlar artık ne gelirse şansına bahtına bakalım. Kilo olarak benim tahminim 1500 kiloyu görebilir miyiz bilmiyorum, bakalım. 350 ortalama yakalarsak 1400 yapar. Bakın sinek geldi hayvana. Tam da lafın üzerine büvelek sineği geldi bakın. Koca hayvan korkudan yerinden kalktı. Şu anda yakalayabilirsem göstereceğim. Büvelek sineği böyle işte arkadaşlar. Hayvanın ödü kopar yani. Kulağının yanında vızıldayıversin yeter hayvana. Özellikle meradaki hayvanlar sinek geldiğinde hepsi böyle sürü halinde kuyruklarını havaya kaldırarak sürü halinde koşturduklarını görebilirsiniz. Eğer onu da yakalarsam gösteririm ben size. Maşallah yerli ırk Holstein melezi. Güzel doldu bu danamız. Randımanlı bir dana. Kemik yapısı zayıf olduğu için yerli ırk melezli olmasından kaynaklı kemik yapısı biraz zayıf. O yüzden randımanı iyi. Bakalım kendi danalarımdan yerli ırk melezi olarak en uzun baktığım dana bu oldu. Bunda da 350 kiloyu görür müyüz bilmiyorum, bakalım artık. Bunlar şu anda havanın sıcaklığı iyi geliyor. Güneş hor geçiyor. Bak abi al, laneti gördüm bak. Bak. İşte bahsettiğim sığır sineği, büvelek sineği bu. Bu hayvana ciddi anlamda zarar veren bir sinek. Yakaladım lan. Bak işte bu. Bir saniye. Şöyle uzaklaştırayım.
Netleştirmedi. İşte büvelek sineği bu arkadaşlar. Tam da bak konunun üzerine nasıl denk geldi. Bu hayvanı ısırır arkadaşlar. Tamam mı? Ve içine yumurtasını bırakır. Bakın. Hayvanın içine yumurtasını bırakır. O yumurta zamanla hayvanın deri altından ilerleyerek sırtına yuva yapar. Orada larva şeklini alır. Orada larva olur. Daha sonra hayvanın sırtında böyle baş parmağım şeklinde büyüklüğünde larva olur ve bu şekilde hareket ettiğini görebilirsiniz. O da zamanı geldiğinde tekrar Mart, Nisan ayları gibi hava ısındığında tekrar oradan sinek şeklinde çıkarak yaşam döngüsünü devam ettirir. Yani şu gördüğünüz ufacık sinek tonluk hayvanın ödünü koparır arkadaşlar. Sinekler bundan çok, inekler bundan, sığırlar çok korkar. Aynı zamanda sığır sineği diye de ismi geçer. Yılın bu ayları bunların zamanı. İyi, bunu yakaladığım, öldürdüğüm iyi oldu. Az daha bu dağının da kuyruğundan ısıracaktı. Şimdi bakın bu mera hayvanı bu gençlik zamanlarında merada yayıldığı için sığır sineğinin ne olduğunu gayet iyi biliyor. O yüzden sinek gelir gelmez sesini duyar duymaz kalktı. Bakın sürekli kuyruğuyla sinek kovalıyor. Direkt huylandı, korktu hayvan. Bunlar dam hayvanı. Merada yayılmadıkları için, dam hayvanı oldukları için büvelek sineğinden pek bir haberleri yok. O yüzden sinek gelse de duysalar da çok korkmuyorlar. Ama bunu yakaladığım iyi oldu. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Böyle arkadaşlar. Kışın soğuk stresi, rüzgar sıkıntısı, soğuk sıkıntısı, yazın sıcaklık sıkıntısı, ayrıyetten böyle sineklerle mücadele sıkıntısı bu hayvanların rahatını, refahını bozan faktörler. Her mevsimin kendine göre ayrı bir sorunu var, sıkıntısı var. O yüzden bunlar şu anda keyifleri iyi. Çok da fazla keyiflerini kaçıracak ortam olmadan, sıcaklıklar çok fazla çökmeden bunları çıkarmak lazım arkadaşlar elden. Dur oğlum, dur. Dur. Dur bakayım, gel, gel, gel.
Maşallah. Bunu arada böyle kaşa yapıyorum ben. O yüzden alışık duruveriyor. Bak şuralar hep dolu bak. Sırt olduğu gibi dolu. Bunlar artık tabi aynı zamanda kış tüylerini de atıyorlar. Değil mi oğlum? Dur. Korkutuyor da bir yandan ha. Kışlık tüylerini de bir yandan atıyor bunlar arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz tüyler hep kışlık uzun tüyleri. Bunların böyle uzun tüylerin çıktığını, döküldüğünü görebilirsiniz. Yazın bunlar uzun tüylerini dökerler. Kış oldu mu tekrardan çıkarırlar. Bakın. Şu an bunda kaşığı olsa, elinde tarak olsa bu hayvandan şu anda yumak yumak tüy çıkar. İşte kaşıma şeyi aslında olması lazım, önemli. Hayvanın kendini rahatlatması için, çünkü bunlar kaşınma ihtiyacı duyuyor. Kaşınma ihtiyacı da bunlar için temel bir ihtiyaç sayılır. Ama onun için de bir düşüncem, bir çözüm yolum var. Maşallah. Taş gibi. Nasıl derseniz arkadaşlar, nasıl çözmeyi düşünüyorsun derseniz onu da söyleyeyim. Şöyle şu demirlere bakın, şöyle parmağım kalınlığında iki tane yan yana inşaat demiri. İnşaat demirleri biliyorsunuz kendileri de tırtıklı oluyor, böyle tırtıklı yapısı var. Bir de yan yana şöyle koyunca aynı zamanda burada tırtıklı bir yüzey oluşturacak. Hem yandan hem yukarıdan aşağı gibi. Onları bu şekilde buraya kaynatmayı düşünüyorum. 8'lik olur, 10'luk olur artık demirin kalınlığına göre, ama şöyle parmak kalınlığında olsa yeter. Yani hayvan gelip buralara kendisi sürtünerek kendini kaşıyabilecek. Çünkü zaten hayvanların doğasında kendini kaşıma becerisi var. Doğada da hayvanlar taşlara, ağaçlara sürtünerek kendilerini kaşıyorlar. Parazitlerinden, o uzun tüylerinden kurtuluyorlar. Burada da öyle kendilerini kaşıyabilecek pürüzlü bir yüzey oluşturmayı düşünüyorum. Deneyeceğim bakalım, eğer işe yararsa. Hani bu benim için ciddi anlamda kaşıma fırçası maliyetinden kurtaracak arkadaşlar.
İşe yarayacağını düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Bir dahaki danalarımda onu bir deneyeceğim. Şöyle özellikle ana demirlere iki tane kaynatacağım oraya. Hem uzun ömürlü olacak. Fırça ağrı gibi yıllık fırçası bitmeyecek. Yani sürekli değiştirme, yenileme maliyeti olmayacak. Ömürlük olacak yani eğer işe yararsa. Hayvan oraya gelip aynı zamanda boynunu da sürter. Mesela buraya sırtını da sürter. Poposunda, bu bacaklarındaki şu tüyler şeyleri de, o yapışık bokları da sürterek, kaşıyarak çıkarabilir. Gayet yeterli olacağını düşünüyorum ben. Bakalım. Durum böyle. Bunları kaldırmayalım. Bunlar rahat iyi yatsınlar. Gelin size bir de meradaki hayvanlarımı göstereyim. Hadi görüşürüz bakalım. Bak bu kaşıyacak, kendini geliyor. Bakın hayvan kaşınmak istiyor şu anda. Ama kilosundan dolayı rüzgarda çıktı. Kilosundan dolayı tabii arkaya yetişemiyor, dönemiyor hayvan. Bakın kaşınmak istiyor ama bu da tabii hayvanın rahatını bozuyor bu sürekli bir yerine kaşınması, kaşınamaması. Bakın şu anda benim kaşımamı istiyor. Ama şu anda yapamayacağım oğlum, biraz sonra. Tamam. Hadi bakalım. Bu ırz düşmanı bugün benim meradaki düvelerimin yanına gelmiş. Düvelerimden boğasak olan varmış arkadaşlar. Onların yanına gelmiş. Bu benim hayvan, benim danam değil, başkasına ait. O yüzden bunu buraya hapse kapattık. Sahibine söyledim. Gelip buradan alacak. İşte mera hayvancılığında üreme, üretme, tohumlama sistemi her zaman istediğiniz gibi olmuyor. Böyle bazen çevre civardaki farklı danalar da gelip düvelerinizi, ineklerinizi tohumlayabiliyor arkadaşlar. Bu daha küçük yaşında anca. Ama benim düvelerim de küçük olduğu için tohumlayabiliyor. Tohumlayacak durumda var şu anda. Bu ırz düşmanını bugün buraya kapattık. Cezalı. Hapiste şu anda. Sahibine de söyledim. Eğer dedim bir daha gelirse bak bu muhabbet kan davasına döner dedim, ona göre dedim. <laughs> O da bundan sonra dikkat edecek. Yılın bu zamanlarında baharın gelmesiyle beraber meradaki inekler, düveler arka arkaya boğasamaya başlıyor arkadaşlar. Bu zamanlarda hayvanları, özellikle danaları zapt etmek zor oluyor. Çünkü yani yabancı, kendi dananı da olsa, başkasının danası da olsa bu şekilde boğasak bir hayvanın kokusunu aldığı zaman duvar mı var hiçbir şey dinlemiyor yani.
O yüzden üretim yaparken de işte kendi kullanacağın tohumluk danayı ve çiftleşme zamanını ona göre ayarlamak da gerekiyor. Eğer onu düzgün ayarlamazsan arada böyle başkasının danası gelip halledebiliyor. Evet, şimdi Ekrem Çetin'le Mera Hayvancılığı bölümüne geldik arkadaşlar. Şimdi size meradaki sığırlarımı göstereceğim. Bu sefer uzaktalar, şu karşı dağdalar. O yüzden yanlarına gitmeyeceğim arkadaşlar. Buradan karşıdan kontrolünü sağlıyorum. O yüzden size de uzaktan göstereceğim. Şöyle bakın. Zoom yapalım biraz. Şu anda bir kısmı şu bölgede yaylımdalar, görüyorsunuz. Burası böyle şu şekilde şuraya kadar gidiyor. Bakın şurada duvar var. Orası sınır. Şu tepeye kadar gidiyor. Orasıyla şu yan taraf şöyle birleşik. Bir kısmı şurada dediğim gibi. Tabii hepsini buradan göremeyiz. Bazıları çalıların içindedir. 3-5 tanesini görsek yeterli çünkü birbirinden ayrılmaz. 3-5 tanesi oradaysa geri kalanlar da oralarda bir yerdedir. Şöyle düşmeden ilerleyelim. Bakın şurada da bir kısmı var. Aşağıda. Birisi ağacın altında yatıyor. Birisi şurada yayılıyor şu anda. Öyle arkadaşlar. Bunlar burada şu anda serbest şekilde yayılıyorlar. Şurada aşağıda dere var en altta. O dereden de sularını içiyorlar. Şu anda durum vaziyet bu şekilde. Bakın oralarda şu anda yaylım yapıyorlar. Köpeğimiz de geldi. Neredesin lan? Nereye gittin? He? Nereye gittin? Bayağıdır salmıyordum bunu. Dedim bugün bir salayım geçsin. Enerjisini alsın. Karşı dağın otunu bu sene kiraladım arkadaşlar. Daha önceki senelerde bende değildi. Şu anda bulunduğum yer kendimize ait. Burası karşısı başkasına ait. 250 dönüm civarında 75 bin lira para verdim buraya. Hem bizim de sınırı var. Şu dereden sonrası bizim. Aradan duvarı yıkıyorum arkadaşlar. Bunlar ta oradan buralara kadar geliyorlar. Hem buradan böyle kontrol etmesi kolay olduğu için dedim burayı kiralayayım ben, kaçırmayayım. Bakın hiç yanlarına gitmeden bu karşı dağdan hayvanların kontrolünü yapabiliyorum. Havalar güzel burada, bahar havası gibi. Yalnız yağmur yok arkadaşlar. Yağmurdan dolayı bir sıkıntımız var. Yani bir an önce yağmur yağmazsa ne yazık ki otlar büyümeyecek. Erkenden kurumaya başlayacaklar. O yüzden İnşallah bir an evvel yağmur gelir. Yoksa işimiz sakat. Evet, meradaki hayvanlarımızın da kontrolünü yaptık. Bugünlük işim bu kadardı arkadaşlar.
Dediğim gibi artık havalar düzeldi. Otlar, meradaki otlar hayvanlarımın karnını doyuruyor. O yüzden ekstra bir takviye yapmıyorum. Mera hayvancılığının zor günlerini geride bıraktım. Bu saatten sonra tek ihtiyacımız olan yağmur. Otların büyümesi için yağmura ihtiyaç var. Diğer gibi başka bir sıkıntım yok. Şu anda hayvanlar karınlarını doyuruyor. Tek yaptığım şey hepsi yerinde mi? Herhangi bir sıkıntıları var mı? Onları gözlemliyorum. Bir de işlerinde doğum yakın olanlar var. Onları gözlemliyorum. Ben sabah yanlarına gitmiştim, o yüzden şimdi gitmedim. Sadece karşıdan sizlere göstermek istedim. Mera hayvancılığı böyle arkadaşlar. Meranız varsa böyle mevsim geldiğinde, bahar geldiğinde çok bir işçiliği zoru yok. Ama tabii kendine göre zorlukları var. Onlardan da yeri zamanı geldikçe sizlere göstererek bahsederim. En büyük zorluklarından birisi bunları yakalamak. Parazitler tedavilerde ya da herhangi bir uygulama yapacağınız zaman biliyorsunuz bunları yakalamak gerekiyor. Bu işin en zor taraflarından birisi bunları yakalamak, zapt etmek. Onun için de sistem yapmak gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir sistemimiz olursa hayvanı yakalamak için aşı yolunuzu vesaire gibi hayvanları yönlendirebileceğiniz etrafı muhafazalı damınız olması gerekiyor. Hayvanı yakalama mekanizmaları var biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Hayvanlar aşı yoluna gidiyor ve en sonunda aşı yolundan çıkarken bir kapak kilidi sistemiyle hayvanı orada yakalayabiliyorsun. İnşallah önümüzdeki dönemde öyle bir sistem yapacağım kendime. Çünkü bunları her seferinde bir müdahale yapmak istediğimde yakalamak zor oluyor. Yani önce dama kovalıyorum, damın içinde kapatıyorum. Daha sonra ip atarak iple yakalıyorum. Tek tek bu da insana aşı zamanlarında olsun oldukça zahmetli, zor bir süreç oluyor. Onun dışında çok da bir zorluğu yok. Yani sisteminizi güzel yaparsanız bir zorluğu yok arkadaşlar. Tekrar yeni videolarda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Cümleten hayırlı günler, hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Beğenirseniz videomu, eğer beğendiyseniz sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız o zaman da sevinirim. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.